Sonra çocukluğum, annem, arkadaşlarım ve çocukluğumun vazgeçilmez imgesi ırmak. Bir derviş sabrıyla yaptığımız kağıttan kayıklar, ırmağa bıraktığımız, yolculadığımız kibrit çöpleri ve ilk aşklarımızı konuşurken yarısını bitirmeden ırmağa fırlattığımız sigara izmaritleri, bahçemiz ve elma ağaçları. Sonra haşarı arkadaşlarla paylaşılan birer ıslık hızıyla gelip geçen firari kasaba akşamları. Sonra babaannem, yaprakları nice fırtınalara dayanmış yüzyıllık bir çınar. Bizi elimizden sıkı sıkıya tutup diyar diyar büyülü ülkeleri gezdiren masallar. Seni ben uzaklarda unuttum. Kendimi uzaklarda hatırladım.
Aladağın eteği, oy naze naz eyleme, Beyler tutmuş otağı, ölürem kızlar göz eyleme. Felek onlardan yana, oy naze naz eyleme, Bize atar köteği, ölürem kızlar göz eyleme. Giden kervan yorulur, oy naze naz eyleme. Bulanan su durulur, ölürem kızlar göz eyleme. Bu devran böyle gitmez, oy naze naz eyleme. Bir gün hesap sorulur, ölürem kızlar göz eyleme. Bir gün hesap sorulur, ölürem kızlar göz eyleme.